Tek kullanımlık bilet ücretinin yirmi yedi lira, kredi kartı ile biniş ücretinin yirmi beş lira elli kuruş, Genç Kart seksen bir ücretinin aylık yedi yüz altmış lira olarak revize edilmesi, ayrıca tam kart satış ücretinin seksen lira, öğrenci indirimli kart ücretinin yüz lira, altmış beş yaş üzeri ve engelli kartı ücretinin yüz yirmi lira, bir yıllık vize ücretinin elli lira, iki yıllık vize ücretinin yüz lira olarak revize edilmesi oy çokluğuyla kabul edildi. Plan ve Bütçe Komisyonu.
AK Parti Sakarya Belediyesi bu dönemde şöyle bir çalışma yapmış. Örnek olsun diye arkadaşlara burada bunu beyan etmek istiyorum. Evet, e, indirime gidilmiş.
Sakarya'ya örnek verdi. Sakarya büyükşehir. Ben de Bolu'yu örnek vereyim mesela. Yani bizim ayarımızdaki Bolu'yu örnek vermeden önce Bolu ve Düzce arasında bir mukayese söyleyeyim. Bolu'nun mahalle sayısı kırk altı ya da kırk yedi, kırk küsür. Bizim mahalle sayımız altmış üç. altmış üç mahallemiz var. Yani aşağı yukarı üç nokta üç, üçte bir oranında Bolu'dan ulaşım ağı olarak daha büyüğüz. Yani bize eşdeğer illerle mukayese ediyoruz. Kastamonu şu anda planlanan yirmi beş tam bilet, öğrenci yirmi T L. Kastamonu'nun fiyatları da bu. Sürdürülebilir bir taşımacılık, sürdürülebilir bir ulaşım, belediyenin zarar külfetini biraz daha azaltmak adına bunu tüm Türkiye'deki belediyelerin olduğu gibi bizim de bu zammı yapmak mecburiyetindeyiz.
İlgili olarak bu çalışmayı yaparken tabii sahadaki olaylara göre yaptık. Yani küçük esnafımıza, Düzce'nin yerel esnafına zarar verici bir durum değil.
Cedidiye Meydanı, cadde ve valilik arasında bir konsept geliştirdik. Yani şehri tasarlıyoruz. Şurada yaptığımız dükkanların, satılacak olan dükkanların maliyetiyle bir, şahane bir meydan, Cedidiye Meydanı ve cami konsepti, iki, altmış dönüm millet bahçesi, üç, altı bin metrekareye yakın bir anıt eser elde ediyorsunuz. Ve bunların tamamı da bu saydığım üç şeyde tüm torunlarımıza, çocuklarımıza, bütün belki de tüm Türkiye'deki illere örnek olabilecek, beğenilecek bir eser. Buna hayır denmemesini rica ediyorum.
Diyor ki biz kitapçığımızda bunu söyledik. Bakın yapılacakların dördüncü maddesi. Ne demiş? Cedidiye Kent Meydanı projesi demiş. Yapacaklar içinde on birinci maddede de valilik yapacağı binayı söylemiş. Bununla da oy istemiş. Yüzde kırk oy almış. Sizi geçmiş. Halk buna olur vermiş.